Obernai sokaklarında sürtüyoruz.
Karşıdan da bir turist kafilesi geliyor.
Vallahi yapacak bir şey yok. Sanırım ayrılacağız buradan. Ve karşı tarafa falan mı geçelim ki?
Dilersen geçelim.
Ama bayağı turist çektiği belli yani buranın. Hani şimdiye kadar Strasbourg bu kadar kalabalık ya da potansiyeli olduğunu ben görmüştüm.
Evet.
Yani çok güzel manzaralar var, çok güzel sokaklar, çok güzel binalar var. Hala keşifteyiz. Ekstra bir şeyler olduğu zaman zaten devam ederiz.
Çok şirin bir köy. Turistik.
Kasaba diyelim.
Aynen. Fransa-Almanya arasında çok fazla gidip gelmiş.
Savaş zamanı çok fazla gidip gelmiş. Bazı yerler savaştan dolayı harabe, harabe olmuş, harap olmuş.
Harap durumdaymış. Kimi, kimi yerler tadilat edilmiş, e, revize edilmiş.
Hara, evet.
Kimi yerler hala orijinalliğini korumuş.
O şekilde bırakılmış.
Yani tarihe karşı direnmiş. Yeni yeni yapılar da var ama çok fazla göremezsiniz. Böyle dik çatıları olan, renkli renkli pencereleri olan çok güzel bir kasaba.
Bol bol çiçekli, evet.
E, istemediğiniz kadar çiçek var. Köyün içi zaten çok küçük. Yani kasabanın içi çok küçük. Çok güzel e, restoranlar var. Ayrıca biraz önce söylemiştik galiba. Şarabıyla ünlü.
Şarap yolu üzerinde olduğu için şarap mahzenleriyle ünlü.
Aynen. Yani eminim çok güzel şarapları da vardır. Ee, şimdi biz bu sefer üst yoldan gidiyoruz. Belki yeni bir şeyler görürüz diye. Onun dışında da eğer görürsek zaten çekeriz. Buradan da bir bir dağ, dağın bir tepesi varmış.
Bir tepe var.
Ee, oraya çıkmamız gerekiyor. Orayı bulmaya çalışacağız. Eğer orayı da bulursak muhtemelen güzel manzaralar, güzel videolar çıkar diye düşünüyorum. Bizi takipte kalın. Banu Berberoğlu taklidi yapalım mı?
Nasıl, ne yapıyorlar ki onlar?
Şey. Biraz sonra dağa gideceğiz. Ben şu an hazırlanıyorum. Hazırlandım. Ve ben şu an Mehmet'i bekliyorum.
Ama onlar galiba Mehmet'le ayrılmışlar. Bak.
Ah, şimdi şurayı arkadaşlar bir biz varken çekelim, bir de arkasından ön kamera çekelim.
Asla gözükmüyordu. <laughs> Asla gözükmüyordu.
Telefona çekmenin dezavantajları. Şimdi gösteriyorum.
Arkadaşlar Fransa'ya geldik diye anlatabildim mi? Böyle yiyecek bir şey bulamıyoruz falan filan. Böyle streslere hiç girmeyin. Çünkü biliyorsunuz burası Avrupa Birliği ülkesi ve burada inanılmaz bir şekilde çareler tükenmiyor. Dönerci var, kebapçı var falan filan. Peki siz hiç McDonald's'ta, hiç McDonald's'ta McDöner yediniz mi? McDöner yediniz mi? Yiyemezsiniz. Çünkü neden? Orada yok. Ama bak ben size şimdi ne göstereceğim.
Cemil Usta, Ali Usta.
Yiyemezsiniz. McDöner Alsace'a özel bir yemektir. Döner tamam ama McDöner aa, her yerde bulamazsın. O daha bulacağız inşallah. Tiffany arkadaş buldu bir tane. Dedi ki muhakkak ve muhakkak bir fotoğraf istiyorum. Hatta videoya bile razıyım dedi. Video çekimine bile izin veriyorum dedi. Şimdi arkadaşın yanına doğru gidiyoruz. Çok tatlı bir çocuk. Onunla şimdi poz verecek. Adı Zoe.
Karşıdan karşıya geçerken uyarı veriyor size. Yani diyor ki burası bir yaya geçidi. Yaya geçidi olduğu için ve yayaya izin verdiğiniz için teşekkür ediyor size.
E, özellikle çocuklar olduğu için yapıyorlar bunu.
Evet. Gördün? No. <laughs>
Söyle.
Ne? Düştüm.
Böyle şeyler giyersen düşersin.
Ya ne alakası var böyle?
Kolunu göster.
Bir şey yok yahu.
Nasıl yok?
E yok.
Adamlar da sıçmak parayla. Sıçmak istiyorsan elli sent vereceksin. İşemek bedava.
Bu beleş. Normalde çoğu, çoğu yerde bedava oluyor ama burada büyük abdest elli sent. Yani çok para. üç nokta yetmiş beş lira. Bayanlar her türlü bu parayı veriyor ama erkekler sadece pisuarda kurtarabiliyor yani. Bizim pisuarlar ücretsiz. Sadece kabinler paralı.
Gerçekten.
Aha. Arkadaşlar öyle bir yere geldik ki, öyle bir manzara var ki sizi, sizi şimdi o manzarayla birazcık da güzel bir müzik eşliğinde manzarayla baş başa bırakacağız.
Enfes. Gerçekten.
Ben yükseklikten de kork-, yani benim yükseklik korkum var. Ona rağmen çok fazla yanaşmamaya çalışıyorum.
Ama çok korkutucu bir şey yok şu an. Aşağı bakmadığım müddetçe.
Ayağımı, ayağımı taşa, taşa doğru böyle şöyle yapıyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle ayağımı buraya koyuyorum sanki beni koruyacakmış gibi. Sonra tutunup gösteriyorum. Şimdi kalenin etrafına doğru gideceğiz. Orası da bayağı yüksek. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Manzaranın kralı. Çok da güzel bir yer. Bir ben çekiyorum, bir Tiffany çekiyor. Burada güzel bir fotoğraf, bir selfie falan da yaparız herhalde. Bebeğim dikkat et.
Ben korkmuyorum.
Ya tamam da ben korkuyorum. Dikkat et. Benim, benim başım dönüyor. Ruh hastası ya. Korkarım ben yükseklikten abi. Aşırı korkuyorum hem de. Çok uykum var. Dün gece uyuyamadım montaj yapmaktan. Da bankın güzelliğine bakar mısın? Şuraya çeksene.
Türkiye Cumhuriyeti Vakıf Bankası yazmıyor ama yapacak bir şey yok. Tarih kokuyor. Türkiye'de de çok güzel yerler var ya. Gitmediğimiz o kadar çok yer var ki. Salut. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Burası Saint Odile miydi? Ha.
Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Burası Mont Sainte Odile. Mont Sainte Odile e, Manastırı. Zaten videoları ve manzaraları gördünüz. Size şapelleri falan da gösterdik. Burasının çok enteresan bir tarihi var. Burası Alsace'ın, e, Alsace dağlarının tepesindeki bir manastır. Hala, hala hazırda devam eden faal, faal bir manastır. Strasbourg'un ilerisinde e, Obernai diye bir yer, yere bağlı. Hmm.
Strasbourg'a yirmi beş kilometre uzaklıkta. Manzara olarak üç yüz altmış derece bütün Alsace'ı görebiliyorsunuz. Ve buranın hani en büyük özelliklerinden bir tanesi tabii ki doğa olarak hani manzara, şapel ya da manastır olarak tabii ki güzel. Ama en ön, en büyük öne çıkan özelliği tamamen manzarası. Zaten onu da videolardan göreceksiniz. Burası bir şarap yolunun üzerinde bir kasaba.
Ya bu arada manastır hala faal demiştik ya. Mesela şöyle bir olay var. Mesela köpekle giremiyorsunuz manastıra. Kesinlikle yasak. Arabaya bırakmanız gerekebilir eğer köpeğinize gelirseniz. Bir de başka bir olay daha var. Mini eteğiniz varsa e, müzeye ya da kiliseye, yani manastıra giriş yapamıyorsunuz. Halihazırda hala devam eden e, kuralları var. Herkes çok birbirine saygılı. E, bağıran çağıran kimseyi göremezsiniz. Sigara içen bir kişiyi göremezsiniz koskocaman yerde.
Zaten her yerde özellikle e, uyarılar konulmuş. Sessiz olun, sessizlik, saygı, çimenlere saygı, insanlara saygı. Çünkü insanlar burada e, var, mesela birazdan size gösteririz. Banka oturmuşlar, manzaraya karşı sohbet ediyorlar, kitap okuyor.
Konuşabilirsin şu anda.
Düşünüyor. Ne bileyim ben. Hayal kuruyor.
Kimisi sandviçini yiyor, kimisinin sandviçini alıyor geliyor. Bu, bu buraya yakın bir yerde oturuyorsa çıkıyor. Çünkü böyle manzara gerçekten kolay kolay bulamazsınız ve çok enteresan. Gelirken böyle çok ciddi bir tırmanış da yapmadık yani.
Yo.
Çok minik minik geldik.
Park yeri çok kolay bulduk.
Evet, her yerde, her tarafta park yeri var. Park yerinin olduğu yerde aynı zamanda da karavanlar için bir park yeri var. Olur da böyle karavanla gelme gibi, karavan kiralayarak gelme gibi durumunuz varsa yani süper yani manzaraya karşı böyle bir hizmeti var yani. Kamping alanı var. Şöyle koyayım mı kolumu?
Hı?
Onun dışında burada ilgili söyleyebileceğim, söyleyebileceğimiz ekstradan pek de bir şey yok. Yani şapeli gösterdik. Manastır şu an açık mı bilmiyoruz. Manastır açıksa bu konuşmamızı bitirdikten sonra e, manastırı da gezdiririz. Ama tabii ki sessiz bir şekilde konuşamayız. Onun dışında burayla ilgili söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. Ee, çok güzel bir yer gerçekten. Türkiye'de de çok güzel yerler var. Kesinlikle. Hani tarihi eserler falan. Bu, buranın şu manzarası ekstradan bir insanı büyüledi. Çünkü çok enteresan. Kuş bakışı her tarafı görüyorsun yani.
üç yüz altmış derece bir de.
üç yüz altmış derece aynen öyle. Her tarafı dönerek görebiliyorsun. Zaten videolarda görmüşsünüzdür. Eminim burası kar yağdığı zaman falan çok keyifli olur. Emin, çıkmak çok zordur belki ama eğer kar yağarsa ben gelmeyi düşünüyorum buraya. <laughs> Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Ha, bu arada sürekli polisler, e, pardon jandarmalar sürekli dolaşıyor. Volta atıyorlar. Hani boy gösterme amaçlı yani. Öyle üstünü aradım, altını aradım falan filan mevzusu yok zaten burada, anlatmama gerek yok. En fazla bazen kalabalık duruma göre çantanıza bakabilir miyim hanımefendi diyor. Çantanı açıyorsun şöyle bakıyor. Çant poşetini açıyor, açıyorsun şöyle bakıyor. Bu kadar elini sokma falan, kimlik sorma gibi bir şey zinhar yok. Yani velhasıl kelam çok da fazla uzatmayalım. Durum bundan ibaret. Şimdi bakalım girebilecek miyiz manastıra? Manastıra girersek manastırdan da görüntüler size sağlarız. Eğer olmazsa da dönüş yoluna doğru koyuluruz. Belki yolumuzun üzerinde Gürkan'a uğrarız. Bir çayını kahvesini içmeye. Şimdilik böyle dostlarım. Hadi. İnşallah devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
Hadi bakalım belki manastıra gireriz.
Arkadaşlar biz geldik. Geleli de bayağı oldu ama video çekmek aklımıza gelmedi.
Herkese selamlar.
Gürkan'ın yanına geldik. Tiboni de burada.
Üşüdüm.
Biraz aşağıya çektik hani böyle şey göründü. <laughs>
Şöyle yapayım. Ondan sonra geldik, oturduk, pidesini yedik. Ondan sonra
Çikolatasını aldık.
her, her şeyin tazesi zaten mevcut.
Türk pidesi, helal pide.
Çikolatalarımızı aldık. Aynen öyle. Helal, helal, e, helal sucuk, helal kaşar, helal kıymalı. Ondan sonra şöyle yapayım da herkes gözüksün. Şimdi de artık yavaş yavaş eve doğru gideceğiz. Eve de gittikten sonra artık eğer bir gücüm olursa videoyu montajlarım.
<laughs> Kısmet.
A-
Bunu hemen ulaştırman lazım. on numara bir yere gittiniz yani.
Vallahi.
Aynen öyle. Ayrıyeten bir şey söyleyeceğim. Asgari ücret bin yüz seksen sekiz euro, bin beş yüz değil. Türkçe arattırmayın. Bakın şu an yorumlar geliyor burada. bin beş yüz euro brüt, bin yüz seksen sekiz euro net. Yeter artık da. Türkçe olarak arattığın için o sana asgari, e, brüt olan rakamı çıkartıyor bin beş yüz diye. Net bin yüz seksen sekiz. Kendinize iyi bakın.
A bientôt.
A bientôt.